İslam dininin temel dinamikleri hayatı nasıl inşa eder? İslam kişiye nasıl bir rota çizer? Din sadece bireysel bir ihtiyaç mıdır? Yoksa hayatın bütün alanlarına sirayet eder mi? Dinin fıtrat yolculuğuna katkıları nedir? İman, amel, şirk, mezhepler. Mezheplerin iman-amel ilişkisine bakışı nasıldır? Ehli sünnetin tekfir konusundaki ilkeleri nelerdir? Günümüz selefiliğinde neler şirke dahildir? Büyük günah işleyenlerle ilgili itikadi mezheplerin görüşleri nelerdir? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri Profesör Doktor Metin Özdemir ve Profesör Doktor Ali Avcu'nun katılımıyla Selefiliğin temel görüşleri konusunu konuşacağımız Dini Gündem, çarşamba saat yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.